Kolay gelsin. Kayıt yapma şansınız var mı?
Çeneni çukurun içine koy oğlum. Alnını değdir buraya. İki gözünü aç.
Herhangi bir şikayetin görmeyle ilgili var mı? Yok, tamam. Peki kaça gidiyorsun? Okula başladın mı?
Dörde.
Dörde gidiyorsun, tamam. Daha önce hiç göz muayenesi oldun mu? Evet. Tamam. Şimdi senden karşıda harfleri göstereceğim. Onları okumanı istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Bak bakalım.
R, J, F.
Evet, aferin sana. Burada ne yazıyor?
H, J, T, B, B, L.
Evet, aferin sana. Kerem, çok tabletle, telefonla uğraşıyor musun? Bu çantandaki ne?
Tablet.
Evet. Şimdi tablet maruziyetinde çok fazla göz kuruluğu olabildiği için çocuklarda göz kırpma, sürekli gözlerde yaşarma gibi etkileri olabiliyor. Bunlara detaylı bakmak lazım. Sürekli değil, ara vererek bakman lazım. Tamam mı? Biz yirmi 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 kuralı diyoruz. Bunları ailelere anlatıyoruz normalde. yirmi dakikada bir göze yirmi saniye yirmi metre uzağa bakacak şekilde ara vererek bakman gerekiyor. Ee, şimdi okulların açılmasıyla birlikte çocuklarımızı düzenli, e, kontrollere, e, getirmek gerektiğinden biraz bahsedeceğim. Özellikle bu, e, nesil biraz, e, pandemi çocukları olduğu için düzenli olarak kontrollere getirmemizin önemini ekstra vurgulamak istiyorum. Pandemiyle birlikte çocuklar daha çok zaten online eğitime, e, maruz kaldıkları için sürekli bir ekran, tablet, telefon ellerinden hiç düşmedi. Bununla ilgili çocuklara, e, bir sınırlama getirmemiz gerekiyor normal şartlarda. beş sekiz yaş arasında bir saati, sekiz on iki yaş, e, arasını iki saati geçmeyecek şekilde bir sınırlamamız vardı ama pandemi çocuklarında böyle bir sıkıntı olduğu için, online eğitime sürekli maruz kaldıkları için bunu biraz aştık. Bu çocuklarımızda ne gibi problemler oldu? Bu çocuklarda okullar da şimdi açıldı. Ee, belki düzenli kontrollere getirilememesi sebebiyle bu çocuklarda okul başarılarında bir düşüklük olabilir. Bunları kesinlikle atlamamamız gerekiyor. Ailelere bunu hatırlatıyoruz. Okul öncesi mutlaka, e, okula başlamadan önce kontrollere getirmesini, okula başladıktan sonra da öğretmenin dikkatini çeken, mesela tahtaya gözlerini kısarak bakıyor, gözlerini kırpıştırıyor, e, yakına bakarken satırlara atlıyor gibi şeyleri öğretmenleri mutlaka dinlememiz gerekiyor. Bu konuda ailelere çok büyük görev düşüyor.
Ee, öğretmenlerin söylediklerini kesinlikle dikkate alsınlar. Bize en azından yılda bir, özellikle normalde biz pandemiden önce iki yılda bir çağırıyorduk sağlam, herhangi bir gözünde sıkıntı olmayan çocukları ama pandemiyle birlikte biz bu süreyi bir yıla çektik. Yılda bir herhangi bir problemi olmayan çocukları görmemiz gerekiyor. Eğer ki öğretmeni sizi, velilerimizi uyarırlarsa, çocuğunuz tahtayı kısarak bakıyor, gözünü ovuşturuyor, başarısında bir düşüşlük var. Hemen aklımıza kötü şeyler getirmeden önce belki basit bir göz problemiyle bu sorun çözülebileceğini aklımızdan çıkarmayalım. Bu konuda ailelerin üzerine düşen öncelikle baş ağrısı gibi bir şey de varsa, genelde göz bozukluklarıyla birlikte eşlik edebiliyor. Bir çocuk doktoruna götürdükten sonra bize gelmelerini istiyoruz. Biz detaylı muayenelerini yapıyoruz. Çocukların burada halk arasında göz bozukluğu dediğimiz kırma kusurlarını, miyopi, hipermetropi, astigmatizma gibi tanıları burada koyuyoruz. Belki hipermetropinin düzeltilmesiyle çocuğun yakın görme bozukluğu düzeliyor, baş ağrıları düzeliyor. Direkt okul başarısında bir artış olduğu için biz çocuklarımızı aileleri, öğretmenlerin uyardığı şekilde hemen getirmelerini öneriyoruz. Yılda bir normal şartlarda eğer ki gözlük problemi varsa altı ayda bir görmek istiyoruz. Tablet maruziyetini özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü artık herkes ödevini, okumalarını, her, bütün çocuklarımız ne yazık ki ekrana bakarak, elinde telefonla, tabletle bakıyorlar. Bu yüzden bunun önüne artık geçemeyeceğimizi anladık. Bunun için ne yapabiliriz? Burada ailelere biraz görev düşüyor. yirmi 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 kuralı dediğimiz bir kural var. yirmi dakikada bir, yirmi saniye, yirmi metre uzağa bakarak gözü dinlendirme dediğimiz bir göz egzersizi yapmasını istiyoruz. Sürekli iki saat ödev yapacaksa bir çocuk iki saat ekrana bakmamasını tavsiye ediyoruz. Biz bu hastalıkların miyopi, hipermetropi ve astigmatizmanın sadece bir gözlük tedavisiyle önüne geçebileceğimiz için çocuğunuzun okul başarısını, arkadaşlarıyla uyumunu, kendine güvenini sağlayabiliriz. Çünkü çocuklarda okul başarısındaki düşüklük özgüvenini de etkiliyor.